Herkese yeni vlogtan merhaba. Ben Seda. İlk defa kanalıma uğruyorsanız Amerika'daki yaşamımı gösterdiğim güzellik, moda, bebekli hayat, aile hayatım gibi birçok konulara yer verdiğim bu kanala hoş geldiniz. Bugün ise bir diğer Ramazan vlogla beraberiz. Ramazan ayında neler yapıyorum, Amerika'daki hayatım nasıl geçiyor sizinle onları paylaşıyorum. Şu an bebeğim Burhan ve köpeğim Groot'la beraber dışarı çıktık. Aslında biz sabah çekim yapamadım çünkü bugün güne bir garip başladık diyebilirim. Sabah kalktıktan sonra kahvaltımızı yaptık. Sonra çok erken kalktığımız için de normalde okul otobüsüne bakıyor. Göstereyim size. <laughs> Çok seviyor okul otobüsünü Burhan. Diyorduk. Normalde ben Burhan'ı öğlen uykusuna birden sonra yatırıyorum ama bugün maalesef böyle 11.30 gibi yatırdım. O sırada ben de uyandım. Biliyorsunuz ki bu vlogtan önceki vlogta büyük bir iftar sofrası hazırlamıştım. O da hafta sonuna denk geliyor ve çok çok yorulduğum için bugün böyle kamyon çarpmış gibiydim. O yüzden dinlendim bu saate kadar. Şu an öğlen burada, yani yaklaşık saat 2.30 gibi. Biz de hava çok güzel olduğu için yürüyüşe çıkalım dedik. Şimdi bir Starbucks'a gideceğiz. Starbucks'a doğru Groot da burada oturuyor. Oraya doğru yürüyeceğiz. Groot'a bir PopCap alacağız. Burhan'a da Starbucks'tan süt, kendime de kahve. Ardından bir de güneş kremimi alacağım. Bir Sephora'ya uğrayacağız. Gelin izleyin bakalım. Beraber görelim bugünümüz nasıl geçecek. Akşama da arkadaşlarım gelecek bize. Eşimle iftar yaptıktan sonra bize çaya gelecekler. Şimdi size etrafı göstermek istiyorum. Biz nerede yaşıyoruz Amerika'da? Ben Virginia eyaletinde yaşıyorum. Northern Virginia diye geçiyor. Kuzey Virginia. Washington DC'ye çok yakın. Yani arası yaklaşık 20 dakika. Şu an evimizden çıktık. Şimdi size şey anlatmak istiyorum. Ben böyle hep evden çıktığım zaman bebek arabasını böyle dolduruyorum. Ne olur ne olmaz diye. Bu arada başlarda hem köpek hem de bebek zorlanıyordum. Şu tasma sayesinde görüyor musunuz? Tutmak zorunda değilim. Sadece vücudumla destekli. İşim çok kolaylaştı. Çünkü Groot'u da evde bırakmak istemiyorum. Hava çok güzel oluyor. Hem Burhan hem Groot güzel oluyor bizim için. O yüzden böyle tek elimle ittirebiliyorum. Bebek arabasına da genelde Burhan'ın oyuncağını koyuyorum. İşte çimenin üzerine sermelik bir muşamba koyuyorum. Su, atıştırmalık derken aslında bayağı bir şey alıyorum. Bu arada benim elimdeki çöpü atmam lazım Burhan'ın. Ay, Groot'un kafasına. Ve bulamadım çöp kutusu. Neyse gideyim de atarım bir yere ya. Etrafı biraz göstereyim size. Şu an biz şöyle bir yerde yürüyoruz. Yaklaşık bir 10 dakikadır yürüyorum. Ama hava müthiş.
Yani biraz esiyor ama böyle tatlı tatlı esiyor. Burhan da keyifli. Güneş koruyucu sürmedim. Yüzüne güneş gelmesin diye kapattım birazcık. Ama güneşten de yararlanmasını istiyorum. Ne anlatmak istiyorum? Bizim yaşadığımız yerde en çok sevdiğim şey yani böyle bina bina olmayışı. Ben Eskişehirliyim ve merkezde yaşıyordum daha önceden. Yani ailemin evi orada ve yürüsem bile hep sürekli hani bina görüyorsun, ağaç görmüyorsun ya da işte sürekli arabalar, yani bir doğal ortam çok fazla yok. O yüzden ben bu yaşadığım yerde böyle hem yeşillik hem böyle bazı yerlerin birbirinden uzak olması açıkçası hoşuma gidiyor. Ama gerçekçi konuşmak gerekirse bazen de hoşuma gitmiyor. Çünkü mesela burada herkes bir markete bile arabayla gidiyor. Her yere arabayla gidiyorsunuz arkadaşlar. Yani yürüyerek hiçbir yere gitmiyorsunuz. Benim evimin yanında Costco var. Oraya bile arabayla gidiyorum ama o da şundan dolayı, bebeğim olduğu için taşıyamam diye. Ama yani Eskişehir'de yaşarken yani markete falan yürürdük. Alışveriş merkezine yürürdük. Her yere yürürdük yani. Her neyse, bunu da söylemek istedim. Konuşmadım arkadaşlar. Kuşların sesini duyun diye ağaçlarda böyle minik minik varlar. Bakar mısınız? Ve çok güzel ses çıkartıyorlar. Yazıların oraya da yuva yapmışlar. Çok tatlısın. Kuş sesine bayılıyorum. Burhan anneciğim cik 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 diyorlar ya. Kuşlar cik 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 diyor. Nerede anneciğim? Cik cik. Cik cik. <laughs> Şimdi Whole Foods'a girdim. Yanımda Groot da var. Normalde almıyorlar servis köpeği olmadığı için. Ama ben girmeden önce birine sordum. Meğersem o da menajermiş. İyi ki de ona sordum. Böyle de iyi niyetli bir. Dedim ki hemen meyvemi alacağım, çıkacağım ve benim köpeğim hani havlamaz. Merak etmeyin dedim. Yok yok, sıkıntı değil. Ben zaten menajerim dedi. Eğer olur da biri bir şey sorarsa dedi, servis köpeği deyin dedi. <laughs> Mutlu oldum. Çünkü hani şu an Groot'u bırakacak hiçbir şeyim yok. Bir de meyve almam lazım. Bir de hemen şimdi muz alayım. Ahududu aldım, işte berries aldım. Türkçeleri unuttum artık. Çilek vesaire. Şimdi hemen de muz alıp buradan çıkıyorum. Starbucks'a gideceğim. Burhan'a bir tane oyuncak aldım. Bir de şu hani tek dışarıda yemelik tüplerden aldım. Aslında hani bunları tercih etmemeye çalışıyorum ama yani böyle zamanlarda kurtarıcı oluyor. Hani ara öğün şeklinde. Yanıma da bisküvi aldım bir de. Yani paket ürünlerinden nasıl uzak durabilirim bilmiyorum ama en azından organik almaya çalışıyorum. Bir de şöyle bir oyuncak aldık. Magnetikli hayvanlar var. Şimdi Starbucks'ta otururken büyük ihtimalle bunu açarız. Yanıma almam, yani böyle bir şey <laughs> almam da iyi oldu. Onu oyalarım diye düşünüyorum. Çok azıcık yolumuz kaldı. Daha sonra Starbucks'ta oturacağız. Görüşürüz de.
Şimdi Starbucks'tan kahvemi aldım. Şöyle göstereyim. Cortado aldım. Bunu çok seviyorum çünkü kahvesi daha yoğun, sütü daha az oluyor. Aslında ben süt çok sevmiyorum kahvede. Ama biraz daha böyle şu an yumuşak tat istedim. Onu aldım. Burhan'a da süt aldım. Ama yanlış açmışım. Bakar mısınız? Yani buradan pipetini geçirmek yerine direkt buraya açtım. Düşünemedim. Yani şu an yarısını içemiyor. Ona oyuncağını açtım şu an. O oyuncağını oynarken ben de biraz telefonda takılıyorum. Groot da pop cup'ını bitirdi. Bakar mısınız? Şimdi bunu da çöpe atacağız. Öyle şu an keyifli bir gün oluyor. Açıkçası böyle havaları çok seviyorum. Hem bana motivasyon, böyle ilham veriyor. Hem beni böyle daha aktif tutuyor. Dışarı çok çıkıyoruz, geziyoruz. Evden biraz daha uzaklaşınca iyi oluyor. Çünkü çok uzun bir süre evde olunca da insan bunalıyor gerçekten. Bu arada şarjımın çok azaldığını gördüm. Büyük ihtimalle ben buradan sonra devam edemeyeceğim. Zaten eve gideceğimi düşünüyorum. Yani vlog evde devam edeceğim arkadaşlar. Şimdilik ben burada bebişlerimle beraber keyif yapıyorum. Görüşmek üzere. Evet, şimdi Sephora'ya geldim. Burada Kohl's mağazası var. Kohl's mağazasının içerisinde Sephora var. Güneş kremim bitti ve artık havalar iyice böyle sıcak oldu. Zaten yaz kış fark etmez. Güneş kremi kullanmak lazım. Ben hep bunu kullanıyorum. Çok aşırı memnunum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şimdi bir tane daha bundan alacağım. Kullanımı çok kolay. Bir tane bundan alayım dedim. Bir de etrafa bir bakacağım ama büyük ihtimalle başka bir şey almayacağım. Gelin beraber bakalım. Bir de bundan alacağım. Hatta bundan size hediye etmiştim Instagram üzerinden. Bitti bende. Üçüncü şişeye geçiyorum. Normalde büyük boyu da var ama bu boyu çok kullanışlı oluyor. Özellikle böyle seyahate falan giderken. O yüzden bunu alacağım. Fiyatını da söyleyeyim size. Bunun fiyatı arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi 12 dolar. Biz eve geldik. Dışarıda dediğim gibi şarjım bitti. O yüzden dışarıda çekim yapmaya devam edemedim. Starbucks'tan sonra eve geri yürüdük zaten. Sonra çocuğumu parka götürdüm. Biraz o parkta oynadı. Groot'la beraber sitenin etrafında dolaştık. Şimdi eve geldik. Üzerimde spor kıyafetlerim var. Bugün hava çok güzel. Evin içerisi çok sıcak. O yüzden üzerime ceket daha giymedim. Aşırı sıcak şu an. Geldiğimiz gibi hemen Burhan'ı besledim. Çünkü çok açtı. O sırada telefonum şarj oluyordu zaten. Dışarıda telefonla çekim yapıyordum. Kameramı böyle hep her yere götüremiyorum. Aslında bunu taşıması çok kolay. Bakar mısınız? Yani şu kadarcık bir cihaz. Bununla ilgili bir tane video çekmiştim. Şöyle kısa bir video. Aslında çok şey anlatamadım o videoda. Yani aslında buna özel bir video çekmeyi tekrardan planlıyorum. iPhone'la bunun farkını da göstermek istiyorum. Böyle hani ekranı ikiye ayırarak işte DJI Osmo ile çekimin kalitesi ve iPhone'un çekimin kalitesi. Onu size göstermeyi çok istiyorum ama size bir şey söyleyeyim mi? Bu benim hayatım. O kadar çok seviyorum ki bu kamerayı. Çok kullanışlı. Şunları gördünüz mü? Şöyle masanın üzerine koyabiliyorsunuz. Tripod, mini tripod oluyor aslında. Ve joystick var burada. Şu an göremiyorsunuz. Onunla bak gördünüz mü? Kamera nasıl sağa ve sola gidiyor. Çok rahat bir şekilde ayarını yapabiliyorsunuz. Ben bununla ilgili bir video çekeceğim size. Her şeyi anlatmak istiyorum. Her neyse arkadaşlar. Şimdi biz evdeyiz.
Oğlum burada oyun oynuyor. Groot çok yorulmuş. Buranın burnu akıyor yine. Hemen temizleyelim. Şuraya bir tane mendil koymuştum. Gel anneciğim, burnunu temizleyelim. Hi mi diyorsun? Hi. Gel aşkım. Gel anneciğim. Dur, burnum batmış. Heh, gel şimdi haydi. Hi. Ops, yemeyin öyle. Burnunu ağzını yapma. Hi, merhaba. Anneciğim merhaba de. <laughs> Ne yapıyorsun sen? Şımarıyor musun? Şımarıyor musun oğlum? Upsi. Evet arkadaşlar, bizde durumlar bu şekilde. Oğlum biraz oyun oynuyor. Ben de şimdi mutfağı toparlayacağım. Çünkü yani toparlamam lazım zaten ama bir taraftan da arkadaşlarımız gelecek akşam böyle çay keyfine. O yüzden mutfağımın... Ah ah ah, görüyor musunuz ne yapıyor? Temiz olması lazım. Isırma anneciğim, hayır. Sen burada oyun oynamaya devam et. Uçağını göstersene Burhan. Evet anneciğim göster. Wow, uçağı çok güzel. Yalnız Burhan'ın üzerine bakar mısınız? Mama's little dude. Evet, sen benim küçük dude'umsun. İşte annesinin küçük adamı demek. <laughs> Bu arada Whole Foods'tan aldıklarımı da hemen dolaba koymam lazım. Yani mutfağım çok kötü halde değil. Gördüğünüz gibi. Yapacak birkaç bir şey var. Şu an evin içerisinde çok güzel bir ışık geliyor. Bak şuradan görüyor musunuz? Ben günün bu saatlerini çok seviyorum. Genelde bu aslında bizim eve sabah böyle 8 gibi oluyor. Böyle 8 ile 9 arası. Şu an saatler değişti. Kaçta oluyor bilmiyorum şu an. Bir saat ileri alındığı için. Büyük ihtimalle galiba 7'dir. Hayır, tam tersi oluyor. Her neyse. Ben bu saatleri çok seviyorum. Böyle çok keyifli oluyor. Tam böyle çay kahve içmelik ama ben onu yapamıyorum. Sürekli koşturuyorum. Neyse, lafı uzatmayacağım. Size bir şey söyleyeyim mi? En son videomda gerçekten yani bir 8, yani 8 ne 8'i? 10 saatlik çekim yapmışımdır yani. 10 saatlik çekimi anca işte 38 mi 39 dakikaya bile indirebildim. Çünkü durmadan bir şey yapıyordum. Size göstermek istedim. Yani her şeyi size göstermek istedim. Yemek tarifleri, neler yaptığını, işte hani her şey toz pembe olmadığını, Burhan'la da zorlandığımı, her şeyi görün istedim ki gerçekçi bir vlog olsun. Doğru değil mi? Neyse arkadaşlar, şimdi şurada gördüğünüz Whole Foods'taki aldığım ürünleri hemen dolabıma koyacağım. Ardından birkaç bulaşığım var. Onu halledeceğim. Burhan'ın bulaşıkları var. Onu halledeceğim. Akşam böyle birazcık aperatif bir şeyler hazırlamak istiyorum. Tabaklara ki rahat olsun, uğraşmayayım. Burhan'ın oyuncaklarını toplarım. Etraf birazcık toplu olsun. Onun dışında evim temiz zaten. Hadi başlayalım. Bu aldıklarımı koyalım.
Bakın şimdi size bir şey göstereceğim. Benim çocuğum ne yapıyor biliyor musunuz? Benim her zaman terliklerimi getiriyor. Teşekkür ederim aşkım. Teşekkür ederim anneciğim. Öpeyim mi seni? Teşekkür ederim aşkım. Seni çok seviyorum. Dur, telefonumuz çalıyor. Bir dakika arkadaşlar, şu an telefonum çalıyor. Burada kesmem gerekiyordu arkadaşlar çünkü özel konuşuyorduk. Şimdi aldım, çok bir şey almadım ama dolapta böyle bir bozulma olmuş. Hemen onları halledeyim dedim. Avokadoları ayırdım. Burada da meyveler var. Biraz domateslerim çok ezilmiş ama ben bundan sos yapabilirim diye atmıyorum. Yazık yani. Yarın özellikle dedim ki şunları böyle bir makineden geçiririm. Çok da güzel yemeklik domates sosu olur. Olabildiğince hem dolabımı temiz ve organize tutmaya çalışıyorum ki yaptığım buzdolabı organizasyon ve temizlik videosu vardı ya orada. Yani o video için, o video için değil de buzdolabımı temizlerken çok fazla zaman geçti. Gerçekten çok derinlemesine bir temizlikti. Çok uğraştırdı. Yani saatler boyunca tek tek her şeyi sildim, yıkadım. Tek tek. O yüzden şimdi batırmaya hiç niyetim yok. Çok da vav olmadı. Oğluma aldığım bu besin tüpleri. Onları da hemen şuradaki dolaba kaldıracağım. Bu arada aslında bu video AMERİKA'DA Ramazan ama bugün iftar yapamadım hiç kimseyle. Çünkü eşim geç saate kadar çalışıyordu. Yani çocuğumla beraber ona işte köfteyle erişteyi böyle makarna gibi yaptım biraz böyle yakarak. Onu çok seviyor. Beraber yedik. Bizim aslında anne oğul iftarımız o şekildeydi. Orayı gösteremedim size. Zaten dedim ya şarjım yoktu. Yani aslında şunu söylemek istiyorum. Bir önceki videomdan da bahsettiğim gibi yani o duyguyu burada çok iyi yaşayamıyorsunuz. Türkiye'de daha çok böyle hani aileyle hazırlamalar, hazırlık sonrası keyifler vesaire onlar oluyor. Ama burada işte eşinizle, çocuğunuzla, çocuğunuz yoksa sadece eşinizle de arkadaşlarınızla bunu yaşamaya çalışıyorsunuz. Yani bu videoda size bir iftar hazırlığı vesaire gösteremedim. Bir önceki videomda dehşet bir iftar hazırlığım var. Onu izleyebilirsiniz. Ama genel olarak Ramazanımız Amerika'da bu şekilde geçiyor. Bugün çok fazla bir şey yapmadık. Galiba bu videoyu yarın da devam ettireceğim. Yarın da göstermek istiyorum size. Uzatmıyorum. Şuradaki bulaşıklarımı halletmem lazım ki tertemiz bir şekilde misafirlerimi karşılayabileyim. Önce birkaç temiz bulaşığım var. Onları almam lazım.
<laughs> Ne yapıyorsunuz siz? Ne yapıyorsunuz? Oyun mu oynuyorsun? Topla mı oynuyorsun Groot'la anneciğim? Groot topu mu yakalıyor yoksa? Evet, mutfağım aslında bitti sayılır. Şurada Burhan'ın kaldığı bir de güzelce bir temizlemem lazım içerisini. Burhan burada ve beni çok müdahale ediyor. Şu an bulaşık makinesine zor koyuyorum. Dur aşkım, bunu koyalım. Evet, bunları koyacağız. Senin su şişen nerede? Su, aa, kırıldı, koparttım. Yanlışlıkla koptu. Burhan dinozorlarını istiyor, onları <laughs> yıkadım. Şimdi kurulayıp vereceğim. Nasıl taşıyorsun sen? Devam. Arkadaşlar benim toplamam bitti. Şu an oyuncak toplama evresindeyim. Ve Burhan'a bakın. <laughs> Monster Burhan. <laughs> Kameraya yakalamaya çalışıyor şimdi. Hadi gel bunları götürelim. Ve birazcık ışık girsin çünkü artık hava karardı. Bunu da Ramazan'dan dolayı çok seviyorum. Hayır, hayır aşkım. Hayır aşkım. Burhan hep kameralara dokunmaya çalışıyor. Bir önceki videomda da bu dekoru göstermiştim. Onun içerisine şimdi ışık yakacağım. Bir de şunun içine koyayım. Çok güzel değil mi ya? Ben bunlara bayılıyorum. Bunlara bulamadım ama neyse şimdilik böyle olsun. Nasıl anneciğim, beğendin mi aşkım? Mum değil anneciğim o. Burhan zannediyor ki mum. Hadi gel. Gel bunu al. Anneciğim kameralara oynuyorsun. Hep kameralara oynuyorsun. Kamerayı koyacak yerim yok. Çocuğum hep kameraya oynuyor. Olmaz. O zaman ben de şuraya koyayım. Hala el sallıyorsun. Gel bakalım.
Buraya koyman lazım. Hı, koy dinozorları buraya. Bu ikisini de koy buraya. Ya bunları nasıl düzeltiyorduk biz? Hepsini iç içe koymayacak mıyız? İç içine koy anneciğim. Hadi. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Bu top var ya, çok güzel. Hasan Burhan'a aldı. Acayip güzel ya. Amerikan futbolu oynamasını çok istiyorum Burhan'ın. İnşallah oynar. Tabii istediği sporu yapsın ama bu topu çok hoşuma gitti. Çok cool değil mi ya? Ya da beyzbol oynasın. Ne koyuyorsam hemen oraya gidiyor. Hemen onları geri almaya çalışıyor. Evin her köşesinden oyuncak topluyorum. Bakın. <laughs> Hi. Evet aşkım. Oğlum nasıl mutlu ol. Nasıl bir gülüş o. Tatam. Bence çok güzel oldu. Süper. Mutfağım tertemiz. Sadece bir peçetem kalmadı. Mutfağa havlu kağıt astığım. Şimdi onu almaya geldim. Onu da bu dolapta saklıyorum. Bu dolabı da daha iyi bir organize edeceğim ama ben bu aslında burayı güzel de yaptım. Fena değil ama daha iyisi olabilir. Şurada saklıyorum. Şuradan bir tane aldım. Bak gördünüz mü? Şu var ya, müthiş bir şey. Çok güzel bir saklama alanı yarattım. Hayır düşersin aşkım. Kalk. Kalk geliyorum. Evet aşkım. Benim oğlum gülerken <gasps> niye ses çıkartıyor? Su gibisi yok. Şimdi plan şu şekilde. Hemen bir Burhan'a süt hazırlayacağım. Bu arada ben hala emziriyorum Burhan'ı ama normal süte de alışsın, hani emzirmeyi bırakmak kolay olsun diye karışık yapıyorum. Yani mesela şu an hem normal süt vereceğim hem de emzireceğim. O yüzden bir süt ısıtacağım. Bir de ona kurabiye vereyim dedim. Bisküvi daha doğrusu. Bebe bisküvisi var ya, onu çok seviyorum. O da çok seviyor. Biraz ondan vereceğim. Zaten saat 7.30 oldu. 8'de uyuması gerekiyor. Kitaplarını okuruz büyük ihtimalle. Onları da gösteririm şimdi size. Odasına çıkacağız. Üzerini değiştireceğim. Altını değiştireceğim. Süt vereceğim. Kitap okuyacağız ve onu yatıracağım. Ben de bir üzerimi değiştireceğim. Böyle olmak istemiyorum. Biraz da makyaj yaparım. Çok solgun gözüküyorum çünkü. Saçlarımı düzeltirim. Makyajımı yaparım. Ondan sonra aşağı indiğim gibi de çay demlemeye başlayacağım. Aperatif şeyler koyacağım. İşte meyve koyacağım. Bisküvi falan koyarım. Ne bileyim. Çikolata tarzı bir şey koyarım. Cips koyarım masaya. Balkonda oturacağız. Balkon çok fazla toz oldu. Aslında balkonu temizlemedim. Şu an hemen yapsam mı ki? Bence hemen yapayım. Şimdi şöyle, bizim bu balkonda nargileler var. Nargile içilen bir ortam. O yüzden köz her yere kalkıyor. Ben balkonumu daha sonra size aslında çok göstermek istiyorum. Şu an böyle çok pis gözüküyor.
Ama böyle üstün körü göstereyim. Masa temizliği yapacağım. O yüzden elime bir bez alayım. Burhan nasıl bakıyor bakın. Seni yerim, ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Domuz surat oldu. Yapma anneciğim öyle. Şimdi ortam bu şekilde arkadaşlar. Aslında çok güzel bir ortamımız var. Televizyonumuz, ondan sonra masa, nargileler, elektrikli battaniyelerimiz. Biraz buraya çeki düzen vereyim diyorum. Şimdi öncelikle bu masayı bir temizlemem lazım. Seni yerim ben ama ben. Seni yerim. Dayanamıyorum. Isıracağım. Gelince ısıracağım. Hazır ol. Gelince ısıracağım. Hazır ol. Camlar silindi. Daha dün silindi oğlum. Bu battaniyeleri bir toplayayım dedim. Bu arada hava çok güzel. Yani biraz, biraz üşüyorum şu an ama yine de çok güzel. Yani tam böyle balkonda oturmalık. Bayağı böyle simsiyah bir masa. Çünkü dediğim gibi nargile içince o köz kalkıyor buraya. Bakar mısınız ya, çok kötü. Ya ben buraya ne yapsam ki acaba? Aslında şöyle çok güzel bir ışığım var. Pili çalışıyorsa hala. Değiştirmek lazım pilini. Uğraşamayacağım şu an. Şu an bu ışıkları açmakla uğraşamayacağım. Şurada bir led ışıklarım var. Onu açayım. Çok tatlı. Balkon sezonu açıldı. Yani masamı mükemmel temizleyemedim. Şurada yanıklar var zaten. Şurayı falan da hiç güzel temizleyemedim. Balkon temizliği yapmıyorum arkadaşlar şu an. Sadece misafirlerime birazcık bir tık olsun hazırlık olsun diye böyle bir şey yaptım. Şimdi içeri giriyorum. Balkonumu size daha sonra göstereceğim. Beraber balkon temizliğini daha sonra yapalım. Ne oldu anneciğim? Ne oldu aşkım? Burhan'ın sütünü ısıtıyorum. Bu arada ışıkları kapattım. Böyle akşamları genelde onun artık böyle uyku moduna geçtiğini anlaması için mutfak ışıklarını böyle loş yapıyorum. O sırada süt hazırlıyorum ki o böyle anlıyor artık evet uykuya gidiyoruz diye. O yüzden ışıklar birazcık düşük. Bakın balkon ışıklarını çok beğendi Burhan. Wow diyor. Wow. Beğendin mi anneciğim? Güzel olmuş mu?
Havalar biraz daha ısınsın, beraber otururuz aşkım. Hı hı. Bana ne var senin? Ha. Evet. Evet, sütü biraz cezvede. Çok azıcık ısıtıyorum. Öyle çok böyle vitaminleri ölmesin diye çok yapmıyorum. 30 saniye, 45 saniye falan. Bunu da dudaklarıma test ediyorum. Süper. Ne sıcak ne soğuk. Upsi. Ah, acil yıkamam lazım. Biz yukarı çıkıyoruz. Yukarıda görüşürüz. Evet, oğlumun eline de bir tane bisküvi verdim. Yani cookie milk, bisküvi süt yapıyoruz şu an. En azından birazcık yatmadan önce yatmalık olsun. Cheers. <laughs> Burnun akıyor oğlum. Şimdi yatak odasına geldik. Sabah Burhan su döktü beşiğine. O yüzden bu nevresimi biraz açtım kurusun diye. Kurumuş. Hazır kaldırmışken şu nevresimi de değiştireyim diyorum. Yenisini koyacağım şu an. Upsi. Bunu ütülemedim ama koyacağım mecbur. Şöyle Harry Potter'lı şey var. Nevresim var. Çok güzel. Ters mi tutuyorum? Evet, ters tutuyorum. Bakar mısınız? Ben büyük bir Harry Potter fanıyım arkadaşlar. Şöyle. Şimdi bunu koyacağım. Bakar mısınız? Çok güzel. Harry Potter nevresimle Hogwarts. Ve diyor ki, "It matters not what someone is born, but what they grow to be." Aslında çok doğru. Burada diyor ki kimin doğduğu değil, büyüdüğünde ne oldukları önemli diyor. Çok güzel bir söz. <laughs> Aslında şuraya Burhan'ı koyup şöyle bir fotoğrafını çekmek lazım. Bu şekilde bu arada şöyle söyleyeyim, biz yatak odasındayız. Şu kısmı çok göstermeyeceğim çünkü yatağım toplu değil. Hana bak, aldı Stanley eline benim şişemi. <laughs> Beşi yanımda yatırıyorum. Yani bu sıralar böyleyiz ama çok yakın zamanda artık odasına geçecek Burhan. Kendi yatağında yatıyor, kendi beşiğinde yatıyor ama odasına ayırmadım. Yani ağlatarak ayırmak istemedim yanımdan. Yani uyku eğitimi verip hani farklı odaya koyanlar var, saygı duyuyorum. Ama bana açıkçası bazı konularda uymadı. Ben böyle daha huzurlu ve mutluyum. O yüzden yavaş yavaş geçeceğiz. Şimdi geçmeyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi perdelerimizi kapatalım. Ben hızlı bir şekilde çocuğumun altını değiştireyim. Pijamalarını giydireyim. Kitap okuma esnasında görüşürüz.